Konumuz Vegawin'de barkod dizaynı. Aslında Vegawin'de birçok yerden barkod dizaynı yapabiliyoruz. Fakat biz toplu stoktan yapacağız. Toplu stoğa sistemden toplu stok diyerek girebiliyoruz. Ürünlerimiz gelsin. Evet. Burada E A sekiz, kod otuz dokuz ve E A on üç olarak birkaç tane stoğumuz var. Bunların üzerine dizayn yapacağız. Dizaynımıza tanımlardan, etiket tanımlarından etiket düzeni diyerek girebiliyoruz. Daha önce yapılmış bir dizayn var. Bunu ben komple sileyim. Evet. Bir tane boş sayfa karşımıza geldi. Bu barkod yazıcının veya yazıcı hangisi tanımlıysa onun sayfa boyu otomatik geldi. Ee, bunun sayfa boyunu otomatik değiştirebiliriz. Yani etiket boyutlarını değiştirebiliriz. Nereden? Dosyadan sayfa ayarlarına gelerek değiştirebiliyoruz. Fakat burada yapmış olduğumuz değişiklikler e, bazen bazı barkod yazıcılarda yansımayabiliyor. Çoğunda otomatik kendisi ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bazılarında bu şekilde değişmeyebiliyor. Bu durumda ne yapacağız? Dosyadan, rapor ayarlarından hayali yazıcı seçeneğini seçerek kendi özel sayfa boyumuzu verebiliriz. Evet. Sayfa ayarlarına tekrar geldik. Buradan özel dedik. Milimetre cinsinden seksen milimetreye elli milimetre olarak bir etiket boyu vereyim. Geldi. Ee, burada bazen şu şekilde bir şey gelebiliyor. Kenar boşlukları diye. Bu şekilde. Bu kenar boşluklarını kullanamıyoruz. Bunu kaldırmak için sayfa ayarlarında yine boşluklar kısmında sıkıştır yazım alanına göre sıkıştır seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Bu sayede e, sayfanın tamamını etiket için kullanabileceğiz. Evet. Burada küçük basit bir dizayn yapalım hemen. E, barkod etiketlerine en çok kullanılan malın cinsi tuttum buraya, bıraktım. Malın cinsi alanımız var. Stok kodu alanımız var. Bunu koyduk. Bunun yanında bir de satış fiyatımızı koyalım. Satış fiyatı bir, iki, üç, işte hangisini istersek koyu yapalım satış fiyatımızı ve barkod nesnemizi ilave edeceğiz. Barkod nesnemiz bu. Ee, seçtikten sonra bırakıyoruz sayfanın istediğimiz yerine. Kod kısmında e, rakam yazılabiliyor. Fakat biz burada ne yapmamız gerekiyor? Direkt Q R stok alanından e, direkt barkod değişkenimizi otomatik gelmesini sağlamak amacımız. Veri alanından Q R stok'tan barkodu buraya ne yaptık? Yönlendirdik. Barkod alanından çekecek bunu. Barkod tipimiz ise durumuna göre değişebilir ama şu anlık E N on üç olarak yapalım. Tabi burada barkod sonu kontrol yapılacak mı? İmzası olacak mı? Yani barkodun altında rakamlar olacak mı seçeneği ve barkod büyüklüğünü verebiliyor. Şu an bir olarak gelmiş. Bunu arttırabileceğiz. Ee, tekrar dönelim oraya. Tamam dedim. Barkod Barkodun boyunu ayarlayabiliyoruz. Fakat enini ayarlayamıyoruz. Onu ne yapıyorduk? Nereden? Değiştirden ayarlayabiliyoruz. Bunu iki yaparsak mesela barkodumuz büyüyecek. Fakat bu fazla büyük oldu. İşte bunu bir buçuk olmasını istiyorum diyebiliriz. Bir buçuk diye noktalı şekilde verdim. Evet, daha uygun bir boyuta geldi. Evet, ön izleme aldığımız zaman üzerinde bulunduğumuz stoğa sadece ne yapıyor? Barkodu basıyor. Bu üzerine e, stoğun üzerine gelip Enter'a basarak veya bastır diyerek hızlı şekilde barkod basma olayı için kullanılacak bir yöntem. Evet, basit bir dizayn yaptık. Peki yan yana iki tane olduğu zaman ne yapacağız? Mesela şöyle kaydırayım ben. E, satış fiyatı şu şekilde olsun. Stok kodu ve malın cinsi. Şöyle daraltayım. Yan yana iki tane olacak şekilde bir dizayn yapalım. Evet, barkodumuz sığmadı. Mesela bunu da yan yapmak istiyorum diyebilirim. Bunun açısını değiştirirsek doksan derece. Şunu da boyuna bir verelim. Evet, şöyle bir barkod dizaynım olsun diyebiliriz. Şöyle stok kodunu yukarı kaldırayım. Evet. Bunların hepsini seçiyorum. Kontrol A deyip kopya deyip buraya yapıştırabilirim. Ön izleme aldığımız zaman her şeyden ikişer tane yan yana bastığını görebiliyoruz. Böyle beşli, üçlü artık kaç tane yan yanaysa o kadar etiket dizayn yapma şansımız var. Tabi burada aynı stok satırın üzerinde olduğu için ikisi de aynısı, aynısı olarak basması gerekiyor. Evet. Şu fazla olan alanları kaldırayım. İkinci bir barkod bastırma tipi ise şunu düzelteyim ilk önce. İşte ne kadar listemde barkod varsa onlara barkod basmak. Mesela listede E on üçlü ve E on sekizli işte bir sürü ürünlerim var. Bunlara barkod basmasını istersen master veriler alanından, pardon, bant kaynağından master veriler alanımı ilave ediyorum. Ne yapıyor? Listelenmiş olan tüm stoklara etiket ya da barkod her neyse basıyor. Evet, her ürün için birer tane ne yaptı bize? Bastı. Yine burada e, yan yana iki tane veya üç tane, beş tane yapılabilir. E, fakat bunu yaparken hepsine yine ne yapacak? İkişer tane basacak mesela yan yana. Ben bunu kopyaladım. Şurayı, şu üçünü. Bunların hepsini seçtim, kopyaladım. Yapıştırdım. Aynısını bunlara ne yaptım? Alan cinsi, satış fiyatı buraya, stok kodu buraya. Aynısını yapıştırdım. Yine baktığımız zaman ikişer tane aynı ürüne. Fakat diyorum ki ben, hayır bu şekilde olmasın. İşte otuz dokuzda biten mis tereyağı veya ne bileyim jöleden bir tane, hepsinden birer tane basmasını istiyorum. Nasıl olacak dersek eğer, şu fazla olanları siliyorum ben. Diyorum ki benim barkodum her etikete birer tane basacak. Yapmam gereken şey şu: master verileri alanım benim. Diyorum ki iki kolon.
Kolon sayısını iki verdim. Otomatik ikiye böldü. Fakat burada boylarını ayarlamam. Column gap, yani e, kolonlar arasındaki boşluk piksel cinsinden. Ben sıfır dedim. Bitişik. Boyunu soruyor benden ya da genişliğini diyelim. Genişliğini soruyor. yüz kırk üç diyelim mesela. Evet, yüz kırk üçmüş. yüz kırk üç olarak bana her iki etiketi de pardon etiketi ikiye böldü eşit olarak. Bir ön izleme aldığım zaman ne olacak acaba bakalım bir. Evet. Şu iki tane mestere var. Bunlar farklı birbirinden. Fiyatları da farklı. Onun da biri Efe diyerek devam ediyor. Yani her e, etikete bir tane barkod gelecek şekilde kendisini ayarladı. Yani burada her iki etiket birbirinden bağımsızmış gibi çalıştı. Bu da farklı bir barkod dizaynı yapma seçeneği. Evet. Master verilerini eski haline geri alalım. Bir kolondan oluşuyor dedik. Evet. Şimdi şöyle bir gariplik oldu burada. İşte E A sekiz olan barkod sıfır sıfır başına atarak E A on üç standartında basıldı. Böyle bir şey çalışmaz. Veya burada kod otuz dokuz olan, mesela şu kod otuz dokuz bir barkod. Bunu yine aynı şekilde E A on üç standartında bastığı için başına bir tane sıfır attı. Bu istenmeyen bir durum. Ne yapmamız gerekiyor? Hepsinin kendi barkod standartını basması gerekiyor. Fakat biz bu barkod nesnesinde ne yapabiliyoruz? Sadece ee, bir tane barkod tipi seçebiliyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir yöntem geliştirebiliriz kendimize. Mesela bu birincisi benim E A sekiz barkodum olsun. Bunu kopyalayayım. Yapıştırdım. Bu kod otuz dokuz. Bir tane daha yapıştırayım. Bu da E A on üç barkodum olsun dedik. Bir de ne ol, ne bittiğini görmek adına buradan barkod standardı alanımızı ekledik. Ne olduğunu göreceğiz. Bir ön izleme alalım. Evet, hepsini E A on üç standartına basıyor ama şurada hangi standartta olduğunu bana söylüyor. E A sekizler geçiyor. Kod otuz dokuzlu barkodlar ve onlardan sonra da E A on üçlü barkodlarım geliyor. Evet, bunların hepsini isimlen, isimlendireyim. Şu ne olsun? E A sekiz olsun. Bu kod otuz dokuz olsun. Kod otuz dokuz. Ne isim verdiğim aslında önemli değil ama bilmek adına E A on üç şeklinde bunları isimlendirdim. Yine barkod tiplerini de bu neydi? E A sekiz olduğu için bunun barkod tipini E A sekiz yapıyorum. Bu kod otuz dokuz barkod olacağı için bunu da yine kod otuz dokuz olarak değiştiriyorum. Biraz yukarıdaydı, evet. Geniş bir barkod tipi. Ve E A on üç zaten neydi yine? E A on üçtü. Buna dokunmuyorum.
Evet. E, ön izleme aldığımız zaman yine ne yapıyor? Hepsini kendi standartında basıyor. Fakat işte kendi standartı olmayan yine E N üçlerde yine kod otuz dokuz E N sekiz bastı. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Şu barkodu E N sekiz olduğu zaman göstermesini, diğer barkod tiplerinde ise göstermemesini istiyorum. Aynı şekilde bu kod otuz dokuz barkod tipi için ise e, diğer barkod tiplerini göstermesin. Sadece kod otuz dokuz barkod standartı geldiği zaman göstersin. E N üçü aynı şekilde ayarlamam gerekiyor. Bunları yapalım bir. Birinciden başlayayım. Birinci barkod tipim neydi? E N sekiz. Bunun memo alanına bu komutu vereyim. Burada küçük Pascal, Pascal cümleleri kullanabiliyoruz. If. Evet, barkod standardımız neydi? Küre stoktan ki barkod standardı alanımız eşittir. Tek tırnak içerisinde E N sekiz ise then diyorum. Ne yapsın? Visible'ına true, yani göstersin. Değilse visible'ını false yapsın diyorum. Yani göstermesin dedim. Bu E N sekiz alanı geldiği zaman ne yapacak? Bu barkod e, nesnesini gösterecek. Bu birebir aynı olması gerekiyor bastırdığı şekilde. Yani küçük harfle yazarsak çalışmaz mesela. Bunu kopyalıyorum. Kopyala. Evet, bakalım bir ne oldu? Evet. E N sekizde de bastırmış bu alanı. Evet, diğerlerini ne yaptı? Gizlemeye başladı. Diğer işlemleri diğer ikisini yapalım. Mesela şuna. Kod otuz dokuzda gösterecek sadece bu da. Yapıştır diyorum. Burası ne olacak? Kode otuz dokuz yazıyorum. Bastırdığı şekilde aynen. Buna da geldik. Bunda da ne olacak? Yine aynı şekilde. E N on üç olacak. Sildik burayı da. Evet. Bir ön izlememizi alalım. Doğru şekilde çalıştığını görmemiz gerekiyor. Evet. E N sekizler gözüktü sadece. Kod otuz dokuzlar gözüktü sadece. Evet. E N üçler gözüktü sadece diyerek görebiliyoruz. Bunları da işte barkodumuzun hepsi burada olmasını istersek buraya merkezleyerek konumlandırdık. Evet. Bir ön izlememizi alalım. Evet. Güzel bir barkod dizaynı olmuş oldu. Herkes kendi barkod tipine göre basıyor. Evet. Teşekkür ederim.